Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik. Konumuz problemlerde karışım problemleri olacak. Karışım problemleriyle nasıl ilgilenmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları inceleyip sorularını çözmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. A ve B maddelerinden sırasıyla A gram ve B gram karıştırılarak elde edilen bir karışım var. Birinden A, birinden B gram olduğu için A artı B gramlık bir karışım elde ederim. A maddesinin oranı A'dan koyduğum bölü tümü, B maddesinin oranı B'den koyduğum bölü tümü şeklinde incelenir. Bunları yüzdelik olarak yaptığımız zaman da örneğin %x'lik A kilogram bir karışım var. %y'lik B kilogram bir karışım. İkisi karıştırıldı. %K'lık A artı B kilogramlık bir karışım elde edildi. Genelde karışım sorularımız böyle gelecek. %20'lik tuzlu su karışımı, %20'si tuz olan 50 gramlık tuzlu su karışımı, %10'u tuz olan 70 kilogramlık tuzlu su karışımı karıştırıldı. Dikkat et, yeni karışım ikisinin toplamı, yüzdeyi bilmiyorsun, yüzde otomatik gelmez. Burada yapacağın iş A çarpı X, aslında şunu yapacağız. A gramlık bir karışımın yüzde X'i A olduğu için A çarpı X bölü 100 gelmeli. Artı B çarpı Y bölü 100 gelmeli. Son olarak da A artı B çarpı K bölü 100 gelmeli yüzdelik hesaplarımızı yaptığımızda. Ama biz bu formülü şöyle kolayca düzenleyeceğiz. Paydalarda hepsinde 100 olduğu için yazmama bile gerek yok. Kütlesi çarpı derişimi, kütlesi çarpı derişimi topladım. Toplam kütle çarpı derişimi diye formülümü düzenlemiş olabiliyorum. Hemen bunu sorularda uygulamaya çalışalım. %20 tuz olan diyor. 60 gramlık tuzlu sudan 10 gram suyu buharlaştıralım. Şimdi yapmam gereken şey şu. Benim bir kabım var. Bunun %20'si tuz ve kabım 60 gram. O zaman hemen şunu düşünüyorum. 60 gramın %20'sini bulursam sıfırları sadeleştirdiğimde 12 gram tuz vardır diyebiliyorum bu karışımın içerisinde. 12 gramlık bir tuz var. Bu da demek olur ki toplam karışım 60 gram olduğuna göre de 48 gram su olur. O zaman benden istediğini yapıyorum. 10 gram su buharlaştırıyorum. Yani 48 gram değil de 38 grama getiriyorum suyu.
Tuzum değişmeyecek. Tuz sabit. 12 gram tuz, 38 gram su varsa son durumdaki toplam karışımım 50 gram oldu. Bana tuz oranını soruyor. Tuzum 12 gram, toplam karışım 50 gram. Bunu da yüzdeye çevirdiğimizde 2 ile genişletiriz. 24 bölü 100, yani %24 tuz oranı olmuş oldu diyebilirim. Zaten içinden su buharlaştırdığımda tuzun derişiminin artması gerektiğini tahmin ediyordum. %24 20 idi, 24'e gelmiş oldu. Birinci sorumuzu böyle bitirdik. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Tuz oranı %30 olan 60 gram tuzlu su karışımı varmış. Hemen yine kabımı çiziyorum. Bu sorularda kap çizimlerini başlangıçta yapalım ki sonrasında o kaplarla işleri yaptığımızda daha rahat anlayabilelim. %30'luk bir karışım, derişimim var. 60 gramda benim karışımımın tamamı. Buradan hemen şunu yaptım. 60'ın %30'unu buldum. Ki içinde ne kadar tuz var onu bulayım. Sıfırlar sadeleştiğine 18 gram tuz. 60'a tamamlamak için de 42 gram su var diyebilirim. Sonrasında bana şöyle bir bilgi söylüyor. 12 gram su ilave et. Bunun üzerine 12 gram su ilave ettiğim zaman 54 gramlık suyum olur. 8 gram da tuz ilave et diyor. 8 gram tuz ilave ettiğim zaman da 26 gram tuzum olur karışımın içerisinde. Toplam karışımda 26 ile 54'ün toplamından 80 gram olur. Elde edilen karışımın tuz oranını soruyor. Ne yapıyorduk? Yukarıya tuzu yazıyorduk 26, aşağıya da 80'i yazıyorduk toplam karışım. Hemen bunu sadeleştirirsem 4 ile 2 ile bölersem 26 13 yaptı. Burası da 40 yaptı. Yüzde x'tir dedik. Buçuklu bir sayı gelecek. Bu buçuklu sayıyı da 100 çarpı 13 bölü 40 diye bulabilirim. 40 ile 100 sadeleştiğinde 2,5 gelir. 13 ile 2,5'i çarparsam da 13 ile 2'nin çarpımından 26, 13 ile yarımın çarpımından da 6,5 gelecek. 26 artı 6,5'tan da 32,5, yani %32,5'luk bir derişim olmuş olur diyebileceğim cevabımda.
Düşündüm tekrar. Dedik ki 60 gramın %30'u tuz, 18 gram tuz, 42 gram da su var. 12 gram su geldi, 54 gram su oldu. 8 gram tuz ilave edildi, 26 gram tuz oldu. Toplam karışımımda 80 gram olmuş oldu. Buradan 26 gramım tuz, 26 bölü 80 dedim, yüzde kaçtır dedim. İçler dışlar çarpımından %32,5 olduğunu bulmuş oldum tuz oranımın. Hemen devam ediyorum. Şeker oranı %20 olan 200 gram un şeker karışımının 1/5'i dökülerek dökülen miktar kadar şeker ilave ediliyor. Elde edilen karışımın şeker oranı ne kadardır? Şimdi burada dikkat etmem gereken şey şu. Ben şekerli sudan belli bir bölüm döktüğümde dökülen şey tüm karışımdan olmalı. Karışımın hepsinden aynı mantıkla dökülmeli. Yani şu olmalı. Benim şeker oranım %20 idi. 200 gram karışımım var. 200 gramın 1/5'ini döktüm. Hemen 200'ün 1/5'ini döktüm. 40 gram. Yani geriye kalan 160 gramlık bir karışımım var. Peki dikkat et. Kütlece derişim değişir mi? Hayır, değişmez. Yine şeker oranım %20 olur. Su oranım deseydi, un oranım deseydi de %80 derdim. O zaman buradan mantığımı başlatıyorum. 160'ın %20'si şeker. Hemen yüzdeliğimi bulduğumda sıfırlar gitti. 32 gram şeker var bu karışımın içerisinde. Geriye kalan 160'tan çıkardığımda 32'yi de 128 gram da un var diyebilirim. Şimdi dökülen miktar kadar şeker ilave. Şu 40 gramdı benim dökülenim. Yani dökülen kadar şeker ilave ettiğimde 72 gramlık bir şekerim olduğunu bulurum. 72 gram şekerim var. Toplam karışımım tekrar un değişmediği için 128 gram un. Karışımım tekrar 200 grama geldi. O zaman şunu söyleyebileceğim. 72 artı 128 200 ise benim şekerim 72 bölü 200 olur. Bunu da 2 ile sadeleştirdiğimde 36 bölü 100, yani %36 olarak yüzdeliğimi hesaplayabilirim. Burada önemli bir noktamız vardı. Dedik ki eğer bir karışımdan belli bir oranda döküyorsak derişimim değişmeyecek. Derişimim aynı kalacak. Dökülen kısmı buldum. Kalan kısmın %20'si şeker. Geri kalan kısımda un olmalı. Sonra 40 gram dökmüştüm. 40 gram şeker ekledim. Yüzdece derişimini 36 olarak bulmuş oldum.
Bir genel kültür bilgisi var. Saf altın 24 ayardır diyor. Bir bileziğin 24'te 18 altın, 6'sı ise gümüşten yapılmıştır. O bilezik 18 ayar altındır şeklinde bir bilgi vermiş bir genel kültür bilgisi olarak. Hemen sorularımıza devam edersek birinci sorumuza bakalım. Tuz oranı %15 olan A litre tuzlu su ile tuz oranı %20 olan B litre tuzlu su karıştırılıyor. Karışımın tuz oranı %18 olduğuna göre A artı B ile alakalı bir bağıntı istemiş. İşte bu artık bizim o kaplarla yapacağımız sorular. Hemen kaplarımı çiziyorum. Tuz oranı %15'miş ve A grammış. Artı karıştırdığım ikinci karışıma geldim. Tuz oranım %20, B gramlık bir karışım. Yeni karışımıma geldim. Yeni karışımın %18'i tuzmuş. Kütlesi ne olmalı? A ve B kilogram karıştığı için A artı B olmalı. Bizim formülümüz neydi? Kütlesi çarpı derişimi A çarpı 15, kütlesi çarpı derişimi B çarpı 20, kütlesi çarpı derişimine eşit olmalı. A artı B çarpı 18. A artı B çarpı 18. Hemen şurayı da düzenlersem 15A artı 20B eşittir 18A artı 18B. B'yi bu tarafa alalım. A'yı da bu tarafa alalım. 2B kaldı. 3A kaldı. 2B eşittir 3A'yı bulmuş oldum. Cevabım da Ceyhan olmuş oldu dedim. Kütlesi çarpı derişimi, kütlesi çarpı derişimi, kütlesi çarpı derişimi eşitleyeyim. Bunların toplamı buna eşit olacak şekilde halletmiş oldum. Örnek 2'ye geçelim. Tuz oranı %20 olan 150 litre tuz su karışımıyla tuz oranı %40 olan 50 litre tuz su karışımı karıştırılıyor. Yeni elde edilen karışımın su oranını sormuş. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bunu açıklayalım, sonra soruya devam edelim. Biz kutularımızı yazarken, bu kovalarımızı doldururken şöyle bir şey yazıyoruz. Diyoruz ki %20 burası ve 150 litre artı %40 150 litre. Bunu yazarken bir şeye dikkat pardon 50 litre. Bunu yazarken bir şeye dikkat ediyoruz aslında.
Yazdığımız tüm yüzdece derişimler aynı şeyi ifade etmeli. Yani nasıl? Bu %20 tuz. O zaman buraya yazdığım %40 da tuzu temsil etmeli. Ve işlemin sonunda bulduğum yüzdelik derişim de aynı şekilde tuzu temsil etmiş olacak. O zaman bana suyu soruyorsa en sonunda bulduğum ifadeyi %100'den çıkartmalıyım ki suya geçebileyim. Hemen yapalım. %20 150, %40'ın 50 litrelik bir karışımım var. Karışımım toplam 200 litre oldu. Yüzdesini bilmiyorum. Yaptım. 150 çarpı 20, 50 çarpı 40, 200 çarpı x. Hemen şunu yapabilirim. 150 çarpı 2 20, 15 çarpı 2 30, sonuna 2 0 3000 artı 5 çarpı 4 20, sonuna 2 0 2000 eşittir 200x. 5200x'e hemen onu da yazalım. Sıfırlar gitti. 50 eşittir 2x, x eşittir 25 geldi. Şimdi burada bulduğum 25 benim tuz derişimim. Bana suyu sorduğu için %100'den çıkartıp 75 demeliyim. Dikkat et, soruda sana şıklarda 25'i de mutlaka verir. Neyi temsil ettiğini dikkatlice yazmalısın ve yazdığın tüm derişimler aynı birleşeni temsil etmeli. Bu soruyu da böylece bitirmiş olduk. Geldim soru 3'e. Alkol oranı %20 olan bir miktar alkol su karışımının 2/5'i dökülerek aynı miktarda alkol ilave ediliyor. Yeni karışımın alkol oranı nedir diyor. Şimdi birazcık bilgilerde eksiklikler var. Yani daha doğrusu verilmeyenler var. Alkol oranı verilmiş ama karışım ne kadar bilmiyorum. O zaman bu iş yüzdelik problemi gibi bir şeyse yapmam gereken en basit şey yüzde problemlerindeki gibi o bilinmeyene 100 demek. Yani karışımım 100 gram olsun. Benim karışımım 100 olsun. Sonrasında bunun 2/5'i döküldü. Hemen dökülen kısmını buluyorum. 100 çarpı 2/5 eşittir 25 ile sadeleştirdiğimde 20 çarpı 2'den de 40. 40 gram döküldü. 40 gram döküldü ama derişim değişti mi? Hayır, derişim değişmedi. Yani 60 gram kalanım var. 60 gramın %20'si alkol. 12 gram yani sadeleştirmelerden sonra 12 gram alkol Geri kalan 48 gramsa su. Bunu böylece yazdım. Şimdi yerine dökülen miktarın yerine aynı miktarda alkol ilave edildi. O zaman alkol ne kadar? 40 gram dökülmüştü ya. 40 gram ilave ettim. 52 gram alkol oldu. Suyumda bir değişiklik yok. 48 gram su oldu. Yine toplam karışımım 100 gram oldu. Dikkat et. 100 gramlık karışımın 52 gramı alkol. O zaman yüzdece derişimim de otomatikman %52 olmuş oldu. Bunu neden 100 diye verdik? İşte basitçe bu sonda 100'ün 52'si alkolse %52'dir diyebilmek için. Tekrar ne yaptık bir hatırlatalım. 100 gramlık bir karışımım var dedim. Bunun 2 bölü 5'ini döktüm, yani 40 gram döktüm. Bu da demek oluyor ki 60 gramlık bir karışım kaldı geriye. Derişim değişmedi, %20 idi. %20'si buldum. 12 gram alkol. 60'tan çıkardığımda 48 gram da su. 48 gram su, 12 gram alkol vardı. Dökülen kadar alkol ilave ettim. Yani 52 gram oldu alkolüm. 40 gram ilave ettim. 52 gramım alkol, 48 gramım su. Toplam karışımım 100 gram. Karışım 100 gram, 52'si alkol, %52 dedim. Cevabımı bulmuş oldum. Devam ettim. Örnek 4 ile. Ağırlıkça %40'ı şeker olan 80 gram şeker su karışımının şeker oranını %50'ye çıkartmak için ne kadar su buharlaştırılmalı diyor. Hemen yapmam gereken şey şu. Ağırlıkça %40'ı şeker olacak. 80 çarpı 40 bölü 100 eşittir. Sıfırlar sadeleştiğine göre 32 gram şeker var. 32 gramlık bir şekerim var benim karışımımda. Hatta buradan 48 gramımda su diyebilirim. Şimdi dikkat etmem gereken bir şey var. Bunun içerisinden bir su buharlaştıracağım. Nasıl? X gram su buharlaştırsam, 48 eksi x gram su olsa, şekerimde de hiçbir şey değişmese, 32 gram desem. Kütlece derişimim 32 bölü toplamım da 80 eksi x olduğu için kütlece derişimim 32 bölü 80 eksi x olur. Bana bunun %50 olduğunu söylemiş. 50 bölü 100 yazabilirim. Şimdi dikkat ettim. Burası 1 bölü 2.
O zaman 32 ise buranın da 64 gelmesi gerekir. Yani x'in de otomatikman 16 gelmesi gerekir deyip karışımdan buharlaştırılan suyu bulabilirim. Ya da tersten gidebilirim. Bence bu yöntem birazcık daha uzun hali. Tersten gitsem nasıl giderim? Derim ki şeker zaten değişmeyecek su buharlaştırdığım için. 32 gram şeker var. %50'si 32 olan sayıyı bulmalıyım. %50'm 32 ise %100'üm zaten iki katı olduğu için 64 gelmeli. Demek ki yeni oluşacak karışım 64 gram. 80 gramdı benim karışımım. Demek ki 16 gram buharlaştırmışım ki 80'den 64'e 16 gram azalmış diyebilirim. Cevabını da bu şekilde bulabilirim. Örnek 5 ile devam edelim. Kilosu 5 TL olan 300 gram fıstık, kilosu 3 TL olan 200 gram fındık karıştırılıyor. Karışımın kilosu kaç TL olur? Şimdi dikkat etmem gereken şey şu. 300 gram fıstık ve 200 gram fındık karıştırılacak. Benim karışımımın kilogramını bulmamı istiyor. Toplam karışımım ne kadar olacak? 300 gram, 200 gram, 500 gram. Şimdi dikkat ediyorum. Kilosu 5 TL, 300 gram aldım. Bunun fiyatını bulmalıyım. Kilosu 3 TL, 200 gram. Bunun fiyatını bulmalıyım. Bunları çarpıp 500'e bölmeliyim klasik mantıkla. O zaman hadi yapalım. 1000 gram 5 TL, 300 gram ne kadardır? 5 çarpı 300 1500, içler dışlar çarpımından 1000x, x eşittir 1,5 gelir. Demek ki benim karışımımda 300 gramım 1,5 TL'ymiş. Kilosu 3 TL olan 200 gram fındık diyor. Hemen şunu da yapalım. 1000 gramım 3 TL, 200 gramım kaç TL? Bunu da yaparsak burada da 5'e bölünmüş. 5'e bölünürse x eşittir 0,6 TL olur. Dikkat ediyorum. 1,5, 0,6 toplamda 500 gramlık karışımım 2,1 TL olmuş oldu. O zaman ben bunu 1000 gram yaparsam, yani 1 kilogramını bulursam iki katı olduğu için burası, bu da bunun iki katından 4,2 TL olmalı. Şıklarda da baktığımda sonundaki sıfır hiçbir şey etkilemediği için 4,20'yi işaretleyebilirim. Tekrar ne yaptığımızı konuşalım. 1000 gram 5 TL dedim. Kilosu 5 TL olduğu için 300 gramı ne kadardır?
200 gramı, 1000 gramı 3 TL, 200 gramı ne kadardır dedim. Bu 1,5, bu da 0,6 TL geldi. Toplam 2,1 lira bu çerezler. Toplam karışım 500 gram 2,1 ise 1 gram 1000 gramı 4,2'dir deyip cevabımı bitirmiş oldum. Devam edelim. Örnek 6 ile A kapağında ağırlıkça %30 tuz içeren 20 gram. B kabında ağırlıkça %20 tuz içeren 30 gram su var. Tuz su karışım var. A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak karıştırılıyor. Sonra da B'de oluşan karışımın yarısı A'ya karıştırılıyor. Son durumda A'da elde edilen karışımın ağırlıkça yüzde kaçı tuzdur gibi bir sorumuz var. Hemen şu kalemimizi ayarlayalım. Başlayalım. A kabında %30 vardı. Bunun yarısı B ile karıştırılacak. Yani şöyle bir şey olacak. A kabının 20 kilogram vardı. 10 kilogramını alacağım. Ama kütlece derişimimde hiçbir şey değişmeyecek. Ve bunu B ile karıştıracağım. B kabı 30 kilogram ve %20'si tuz. O zaman son durumdaki kabımda oluşan karışım 40 kilogram ve %30, %20, buraya da %x diyeceğim. Hemen şunu yapıyorum. 10 çarpı 30 artı 30 çarpı 20 eşittir 40 çarpı x. 300 geldi, 600 geldi, 900. 900 eşittir 40 çarpı x gelmiş oldu. Öncelikle o kaptaki derişimi bulacağım. Bu sıfırlarda sadeleşse 90 bölü 4 eşittir x geldi. 90'ı da 4'e bölersem 22,5 gelecek. Hemen şurada gösterelim. 90 bölü 4, 2, 8, 10 kaldı. Yine 2 kere var. 8, 2 kaldı. 0, burada 5. 22,5 benim bu kapta oluşan derişimim. Yani son durumda o kabın derişimi 22,5. B kabının. Sonra B kabında oluşan karışımın yarısı A'ya alınıyormuş. Hemen şunu yapalım. Artık şu durumu biliyorum. Son durumum benim elimde kalsın. Son durumda 40 gramlık bir karışımım var ve 22,5'u X, tuz. Hemen devam ettirirsem bunun yarısını alacağım. Bunun yarısını aldığımda 20 gram gelir ve yine yüzdesi 22,5 olur. Artı A kabını karıştırıyorum. Yani 10 gram kalmıştı A kabında ve %30'u tuzdu. Yeni karışımım 30 gram yüzde kaçı tuzdur diye düşünüyorum. Hemen devam ettirirsem soruyu 20 çarpı 22,5 artı 10 çarpı 30 eşittir 30 çarpı x. 20 çarpı 22,5 bu 0 225 yapar. 2 ile çarparsam 450 gelir. Artı 300 gelir. Eşittir 30x. 750 bölü 30'dan x eşittir 25 gelir. Demek ki son durumdaki karışımımda %25 tuz varmış dedim. Ne yaptığımızı bir kere daha açıklayalım. Uzunca bir problemdi. A'nın yarısını aldık. B ile karıştırdık. 10 gram geldi A'nın yarısından. 30 gram geldi B. Toplamda 40 gramlık bir karışım oldu. Derişimler değişmedi. 10 çarpı 30, 30 çarpı 20, 40 çarpı x'e eşittir dedik. Buradan B kabının ilk durumdaki karışımında kütlece %22,5'unun tuz olduğunu gördük. Sonrasında bu son durumda oluşan kabın yarısını aldık. Yani 40 kilogramda 20 gram aldık. Derişimim yine %22,5. A kabının kalan yarısıyla birleştirdik. A kabının 10'unu vermiştim, 10'u kaldı. 20, 10 daha 30 gramlık bir karışım oluşturdum. %22,5, %30 A'nın %x dedik. Denklemimizi kurduk. Cevabımızı x 25 diye bulmuş olduk. Devam edelim. Arada seçeceğimiz sorular var. Hemen bir bakalım. Evet, x kilogram un, y kilogram şeker karıştırıldığında elde edilen karışımdaki şeker oranı yüzde kaçtır diyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. X ve Y karıştırıldığında x artı y gramlık bir karışım elde edilir. Ve şeker oranını soruyorsa y gram şeker x artı y deriz. Bunun yüzdelik karşılığını soruyorsa yüzde k diyelim. Böyle yapabilirim. O zaman şimdi dikkat et. İçler dışlar çarpımından 100y eşittir k çarpı x artı y olur. Yüzde kaçı, yani şu k'yı bulmak istiyorum. O zaman her iki tarafı da x artı y'ye bölersem burası 100y bölü x artı y, burası da k kalmış olur. Cevabım da B seçeneği olmuş olur diyebilirim. Bugünlük dersimizi burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Birikim TV ekranlarından ayrılmayın.